Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda meslektaşım saygıdeğer Recep Eser'le birlikte Almanya'yı ve Avrupa'yı bekleyen büyük bir tehlikeyi konuşacağız. Almanya Türkiye'nin kapısını çalacak, biz ettik siz etmeyin diyecek. Türkçesi bu. Peki neden? Bunları konuşacağız. Recep abi. Şu anda Rusya Avrupa Birliği ile aslında başta Almanya olmak üzere bir savaş halinde. Ukrayna öndeki bir maşa.
Adı konmamış bir savaş. Evet. Aslında savaş Avrupa Birliği ile Rusya arasında ve arkada Amerika'da var şu an için ama Amerika ile Rusya bir bakmışsın Avrupa'yı satar Amerika, bir anda işbirliği yapabilirler. Avrupa'yı gözden çıkartabilir.
Evet, şimdi Almanya dediğimiz ülke dünyanın en büyük dördüncü ekonomisine sahip, sürekli üreten bir ülke, ancak dışa bağımlı bir ülke enerji konusunda. Petrolü yok, doğalgazı yok, kaya gazı yok. Bunların hepsini başka ülkelerden temin etmek zorunda. Başta Rusya olmak üzere. Bakın, Rusya ile ne zaman Ukrayna savaşı başladı? Rusya vanaları kapattı. Almanya bu dev sanayi ülkesi başka ülkelerden tedarik etmeye başladı. Almanya'da benzin fiyatları yükseldi, Avrupa'da yükseldi, doğalgaz fiyatları yükseldi ve yükselmeye devam ediyor. Elektrik fiyatları da aynı şekilde yükselmeye devam ediyor. Yani üretimin can damarlarını Rusya kesti. Değerli izleyicilerimiz, Almanya yeni bir karar aldı. Dedi ki biz Ukrayna'ya silah satın alacağız dedi. Çünkü kendi cephanelerinde artık silah kalmadı. Para harcamak zorunda, harcamak zorunda, harcamak zorunda. Amerika'da kısa bir süre sonra seçim var. Şu anki yapılan kamuoyu araştırmalarına göre Trump Amerika'nın yeni başkanı yeniden olacak gibi görünüyor. Olsa da olmasa da. Şu anda Almanya, Avrupa Birliği Amerika'nın Rusya'ya karşı taşeronluğunu yapıyor. Amerika Rusya'ya karşı Avrupa Birliği'ni öne sürüyor. Kendisi 8000 kilometre öteden izliyor. Ancak bu sürdürülebilir bir durum değil. Öyle ya da böyle Rusya ile Avrupa Birliği, Almanya masaya oturacak. Ancak o zaman Putin'in eli güçlü olacak. Putin istediğini yaptırmaya çalışacak. Almanya da bu sefer Türkiye'nin kapısını çalacak. Çünkü Rusya ile ilişkileri en iyi olan ülke Türkiye. Peki sonra ne olacak abi?
Fatih, bir tek Türkiye'nin kapısını Rusya ile ilişkilerimiz iyi diye değil, zorunluluktan ve mecburiyetten çalacak. Şimdi Almanya'da şu an büyük, ya Almanya otomotiv, kimya sanayisi üzerine, teknoloji üzerine yürüyen bir ülke. Çok da başarılı dediğin gibi. Ama bunun için enerji gerekiyor, ham madde gerekiyor. Aynı Japonya örneği gibi. Japonya da dünyanın teknoloji liderlerinden biridir Fatih ama ne yazık ki ham madde açısından dünyanın en fakir ülkelerinden de biridir. Almanya'da öyle büyük üretim yapıyor ki bu anlamda Almanya'nın da dışa bağımlı olduğunu söyleyebiliriz enerji ve ham madde için. Peki Rusya'dan enerji alamıyorsunuz. Nereden alacaksınız? Tamam, Almanya Amerika'dan kaya gazı getiriyor ama kaya gazı üretimi çok maliyetli bir teknolojidir. Türkiye'de de var kaya gazı ama o kadar pahalı ki çıkarttığında onun maliyeti şeyini kurtarmıyor. Yani maliyet ne olacak? Sanayici, sermayenin vatanı, dini, milliyeti yoktur Fatih. Nerede kar ediyorsa orada olur. Şu an Alman şirketleri Türkiye'de fabrika kurabilmek için araziler alıyorlar ve hükümetle görüşüyorlar. Bunun nedeni ne? Yani Almanya bir süre sonra maliyet açısından rekabet edemeyecekleri sanayi kuruluşları için bir yer haline gelecek. Gidebilecekleri bir yer var. Ham madde açısından zengin ama enerjiyi kolay sağlayabilen bir ülke Çin. Ama Çin'e gidemezler. Almanya'dan hiçbir şirket gidemez. Amerika tepelerine biner. Dolayısıyla Amerika'nın en büyük rakibi aslında Çin. Gidebilecekleri tek bir yer Fatih. O da Türkiye. Türkiye bildiğin gibi bugün Türkmen gazının, Azeri gazının, Rus gazının, İran gazının, Irak Kuzey Bölgesi gazının ve bunların hepsinin hatta Cezayir'den, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Kuveyt'ten gelen sıvı gazların da, sıvılaştırılmış gazların da sisteme entegre edildiği ve Avrupa'ya doğru gönderildiği bir nokta. Alman şirketleri mecburen üretim yapabilmek, Avrupa ile ve dünya ile, daha doğrusu dünya ile rekabet edebilmek için Türkiye'nin kapısını çalacak.
Şimdi Türk Birliği kuruluyor. Aslında bu Türk Birliği'nin kurulmasının yine en önemli nedenlerinden bir tanesi ekonomik olarak işbirliği yapmak ve başta Azerbaycan olmak üzere Türkmenistan, Özbekistan yani Türkiye Cumhuriyetlerden doğalgaz ve petrolü taşıyacak olan, batıya taşıyacak olan yolların tamamı Türkiye üzerinden geçecek. Ve Almanya gelip şunu söyleyecek. Diyecek ki biz Rusya'dan doğalgaz alamıyoruz, petrol alamıyoruz. Bu doğalgazı bütün Türkiye Cumhuriyetlerinden akacak olan petrolü, doğalgazı biz Avrupa Birliği olarak sizden almak istiyoruz diyecekler. İşte o zaman arkadaşlar Türkiye'nin kapısı çalınacak. Türkiye açısından şöyle bir ekonomik olarak hani paranın dışında işte o zaman Avrupa Birliği'nin kapısı da açılacak. O zaman Türk milletinin refah seviyesi de yükselecek. Kıymetli izleyicilerimiz, şu anda Avrupa Birliği Afrika'dan kovuluyor.
Fransa'ya karşı büyük bir isyan var. Şu anda Afrika ülkelerine Çin ve Rusya girmiş vaziyette. Bu fakir ülkelerinin altyapılarını, yollarını bile yapıyorlar. Çin özellikle arkadaşlar Afrika'ya büyük yatırım yapıyor. Amerikalılar kovuluyor şu anda Afrika'dan. Avrupalı dediğimiz işte bu Belçikalılar, Almanlar, Fransızlar kovuluyor Afrika'dan. Artık Afrika'nın hükümdarı Çin ve Rusya oluyor. O nedenle Avrupa Birliği ülkeleri, Almanya Afrika'dan da bir şey dilenemeyecek. Türkçe söylüyorum, dilenemeyecek, sömüremeyecek. Çünkü bugüne kadar sömürdüler bu Afrika'yı, bitirdiler, kanını emdiler. Ama artık bundan sonra Türkiye'nin kapısına enerjiden dolayı gelmek zorundalar.
Fatih, milyonlarca çocuğun ölümünden sorumlular sırf 3 kuruş para için Afrika'da. Ruanda'daki Fransa'nın katliamları, Cezayir'deki katliamları ve bütün sömürgelerinde terör örgütlerini sürekli pompalayarak Afrika'da bu akıttığı kanlar unutulmuş değil. Eski Fransız sömürgeleri şu an Çin'le, Türkiye'yle ve Rusya ile birlikte çalışıyor. Türkiye'nin hiçbir zaman sömürü politikası olmadı. Osmanlı Devleti'nin de olmadı. Gittiği yere yatırım götürdü, hizmet götürdü. Türkiye'de şimdi oralarda kesinlikle bu sömürü düzeniyle değil. Yani bir Afrika ülkesi pamuğu üretiyor. Fransa diyor ki sen bunu bana vermek zorundasın, şu parayı vereceksin. Türkiye'nin öyle bir politikası yok. Türkiye sadece o insanlara eğitim desteği veriyor. Somali'sinden Nijerya'sına kadar, Etiyopya'sına kadar, Libya zaten ortada. Fatih kimle kendi aralarında da sorunları olsa Türkiye'yi abi olarak görüyorlar ve güveniyorlar. Çünkü bu insanlar bütün Birinci Dünya Savaşı'nda da Fransızlara, İtalyanlara karşı Türkiye'nin Afrika'da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Libya'da ve o bölgede Trablus'ta İtalyanlara karşı yürüttüğü savaşta işte bu insanlarla birlikte yürütmüştü. O insanlar o gün yanlarında olan Türkleri hala unutmadı. Bu zor günleri atlattıktan sonra da Türklere sarıldılar. Yani Avrupa'nın gideceği bir yer yok artık.
Evet, bu artık kaçınılmaz bir son. Avrupa'nın çöküşü başladı. Almanya'nın çöküşü başladı. Rusya-Ukrayna savaşı, tarihçiler bunu yazacaktır. Göreceksiniz bir milat olacak. Rusya-Ukrayna savaşından önce Avrupa neydi? Bundan sonra neler olacak?
Fatih, Avrupa'nın, yani izleyicilerimiz lütfen bundan sonraki bölümü izlesinler. Diğer bölümlerimiz de Avrupa'nın nasıl çökeceğini, nasıl paramparça olacağını bu Ukrayna sonrası gelişmelerden bunu bir bir anlatacağız.
Şimdi güzel haberler vereceğiz. Recep abi, bizi özellikle yurt dışından izleyen vatandaşlarımızın pek çoğu Türkiye'de bir yatırım yapmak istiyor. Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorlar. Bunların başında da biliyorsunuz Türkiye'de gayrimenkul yatırımı ve arsa yatırımı.
Arsa yatırımı bildiğiniz üzere tüm alıcılarına kazandıran bir yatırım. Paranıza para katmak istiyorsanız doğru bir yerden ama arsa yatırımı yapabilirsiniz. Biz hep anlatıyoruz uzun bir süredir. Çok sayıda yurt dışında yaşayan vatandaşımız bu fırsattan yararlandı ve yararlanmaya devam ediyor. Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük projesi olan Asos Arsa'da taksitli bir şekilde vatandaşlarımız 625 metrekare villa arsaları alabiliyorlar taksitli.
Taksitle belli bir kısmı.
Evet, ne diyorsun abi?
Fatih, ulaşım açısından şu an Türkiye'nin en kolay bölgelerinde iki köprünün, gerek Çanakkale Köprüsü'nün gerek Osman Gazi Köprüsü'nün ikisinde otoyolların arasında kalıyor bölge. Doğal, bakir, korunmuş, gürültüden, kalabalıktan uzak, etrafı çam ormanları ve meşe ormanları ile çevrili. Zaten binlerce yıl öncesinden de yerleşimin olduğu bir bölge. İlk insanlıktan beri bu bölge yerleşim için seçilmiş. Eskilerin bir bildiği vardır diyorum. Belki zamanında şimdi dolayısıyla bu bölgedeki fiyatlar da tavana vurmadı. Yatırım yapanların kazançlı çıkacağını düşünüyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, siz de geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız bu fırsattan yararlanabilirsiniz. Sadece 1 milyon TL peşinat ve ayda 34.000 TL taksitle, yani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın daha iyi anlaması için söylüyorum. 30.000 euro peşinat, 36 ayda 1000'er euro taksit. Toplamda taksitli satış fiyatı 66.000 euro. Peşin almak isterseniz 60.000 euroya 625 metrekare Kaz Dağları'nın eteğinde dünyanın en önemli mavi bayraklı plajlarının dibindeki bu arsalardan, villa arsalarından siz de alabilirsiniz.
Kazançlı çıkarlar.
Evet, kısa bir süreliğine taksitli satışlar geçerli, bilginiz olsun. Şimdi yararlanabileceğiniz iki tane güzel konudan bahsedeceğim. Onun öncesinde Recep abi sana teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi anlatacaklarımı da lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Geçmişte Türkiye'de herhangi bir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilirsiniz. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız. Özellikle hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Ekrandaki telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde Emekli TV'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki görevli arkadaşlarımız sizinle hemen görüşüyor ya da mesaj atabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz. Ben veya eşim ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye WhatsApp'tan hemen mesaj gönderebilirsiniz.
Sadece bir kişi 150 euro ödeyerek dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye'ye gitmenize de gerek kalmadan tüm emeklilik işlemlerini yaptırabilecek ve emekli olacak. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzunu WhatsApp'tan yine görevli arkadaşlarımıza gönderiyorsunuz ve size hemen bir randevu veriyorlar. Randevu günü Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanlarıyla görüntülü bir şekilde dünyanın neresinde olursanız olun hemen görüşüyorsunuz ve işlemlerinizi başlatıyorsunuz. Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, benim de eşimin de Türkiye'de bir garantisi olsun diyorsanız bu fırsat kısa bir süreliğine geçerli. Eğer karı koca ya da iki kişi birlikte danışmanlık alırsanız %50 indirim var. Normalde iki kişi 300 euro yaparken sadece 225 euro ödeyeceksiniz ve geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bu fırsattan özellikle hanımların yararlanmasını istiyoruz. Kısa bir süreliğine geçerli, bilginiz olsun. Geldik 3. habere. Şimdi özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız içerisinde ben Türkiye'de saç ektirmek istiyorum diyenler var. Ama biliyorsunuz saç işi, sağlık işi güvenli bir yerden yaptırmak gerekiyor. Bunun için bizim kanalımızın izleyicilerine özel büyük bir fırsattan bahsedeceğim. Siz kendinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız, ister hanımlar ister beyler. Biliyorsunuz hanımlar da saçla ilgili, kaşla ilgili vesaire ile ilgili pek çok işlem yaptırabiliyorlar. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz Türkiye'nin en önemli ve en güvenilir saç ekim merkezlerinden bir tanesi olan Sagrada'nın iletişim numarasıyla hemen irtibata geçiyorsunuz. Beni izlediğinizi söylüyorsunuz ve bizim kanalımızın izleyicileri dünyanın neresinde olursa olsun ücretsiz muayene hakkı kazanıyor. Uzmanlar sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor, durumunuza bakıyor ve daha sonra size randevu veriyorlar. Türkiye'ye gittiğiniz zaman da işlemlerinizi yaptırıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Bizim kanalımızın izleyicilerine %10 indirim var. Beni izlediğinizi söylediğinizde hemen size randevu verilecek, uzmanlar sizi arayacak ve %10 indirimde kazanacaksınız. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.